5-1 oldu.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
6, 5, 4. Bravo Hasan. Bıraktım şefim.
Bravo. En uzun, en fazla çalışan yarışmacılarımız yani.
Memnun musun?
Evet şefim.
Evet, durum 5-1. Mavi takım zaten kazanmış durumda ama bakalım en son boşnak böreğinde gerçekten çok sevdiğimiz bir börek. Durum ne olacak?
Bakalım şefim. Şunu keseyim mi şefim şöyle? Soğanı böyle ince ince doğradım şefim, böyle onu suyunu sıktım öyle kattım. Tuzunu, karabiberini attım içerisine.
İç katmanda biraz bir sıkıntı var Hasan.
Şefim olabilir çünkü çok hızlı çalıştık ikimiz de.
Kes bakalım Tahsin.
Soğanı ben rondodan çektim. Suda yıkadım. Tuzla rondodan çektim. Suda yıkadım.
Yani onun ikinizin de bilmesi çok hoşuma gitti biliyor musun?
Sonra iyice sıktım.
Yani börek, soğanın suyunu alma olayını maalesef çoğu insan bilmiyor.
Ben hatta yıkadım biz börekçide. Ben ilk esnaf lokantasında başlamıştım.
Yıkarlar.
Börek satıyorduk sabah.
Sen de sıktın değil mi?
Oradan biliyordum.
Evet şefim.
Bu arada bu teknik için gerçekten ikinizi de tebrik ediyorum.
Sağ olun şefim.
Ya bu çok. Herkesin bildiği bir şey değil. Bravo.
Şunu diyebilir miyiz? Size danışmadan söyleyeceğim şefim ama birinci, ikinci aramızda tartışırız da en iyi birinci ve ikinci börek diyebilir miyiz?
Evet.
Evet, evet.
Alkışlayın Tahsin'le Hasan'ı. Bravo, hakikaten en güzel börekler en sondaydı.
Burada başka bir seviye gibi geldik yani.
Evet, evet. Gerçekten çok başarılı iki börek.
Eline sağlık be.
Senin de eline sağlık kardeş.
Hasan'ım, Hasan'ım.
Evet. Gerçekten bunu açıklamadan önce tekrar hatırlıyoruz zaten mavi takımı kazandı. Tekrar ellerine sağlık. Ve özellikle Hasan'a ve Tahsin'e güzel bir alkış alalım. Çünkü yaptılar işi herkesten daha uzundu. Daha fazla çalıştılar. Tarifi teknik anlamda ve miktar olarak da daha fazlasıyla ve performansı gerçekten çok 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 yüksek. Çok kaliteli. Hasan ve Tahsin arasında en güzel boşnak böreği yapan kişi ve takımı bu duello kazananı kırmızı takımı Tahsin.
Bunu laf olsun diye söylemiyoruz Hasan. Gerçekten de gecenin en iyi ikinci böreği de senin.
Sağ olun şef.
Diğer öndeki tüm böreklerden ciddi ciddi fersah fersah üstünde.
Sağ olun.
Börekçi açın gelelim.
<laughs> Sağ olun şef.
Yani ikiniz de gerçekten çok lezzetli iki yemek yapmışsınız.